Rammus Teris Family Welcome. Tamam bak oyun aynı ama bak fark etseniz karakter değişik. Okey misiniz? Okeysiniz. Oğlum sensitivity niye böyle? Oğlum bak mesela gözlük gelmiş, anladın mı? Ama seslendirme yok. Senin ben ananı sikeyim. Orospunun evlat. İçim gitti, boşalt. Memelerime şu aşırı derecede süt fışkırıyor. Ya içim gitti. Amına bu böyle değildi ki ya. Dur kapı sesinden anlarım. Bir saniye. Oğlum bu niye böyle yaptı ki? Oğlum kapı sesi de değişmemiş. Oğlum çok kötü oldum ya. Böyle soru bu arada. Anasını sikeyim, ben böyle bir şey beklemiyordum. Vallahi soru. Kaçabilirsiniz bu arada, sorun yok. Lan oğlum ben beklemiyorum ki böyle bir şey. Amına koyayım eşek gene aynı eşek. Abi sensitivity attıracağım. Oğlum ben de korktum. Bu onun babası. Benim odam büyük ihtimal sağdaydı. Hello? Amına koyayım gene aynı gene aynı. Kapı sesi farklı ama. Odanın aynı mı dumaşım, oda gene aynı. Ama seslendirme yok. Aa dur. I need to good bedroom before I sleep. E tam uyuyacağım. Oğlum bu niye uyumuyor ki? Amına koyayım diğer oyuna aynı şey koymuşlar ha canı. Diğer yok. Yine yok. Hello? Yeah. Skajın kapıyı açık bırakacağım bir şey mi? <laughs> Sorry. Boyun biraz kanser amına. Ne haber kanks? Fırat sürüyor mu lan? Yok. Siktir git. Oğlum el yıkama diye bir şey yok ki burada. See you guys.
Oğlum oyunda yıkama diye bir şey yok. Ya fazla bastığı zaman ananı sikiyor bu arada bu. Hey, welcome. Diyor, hoş geldin back. I'm the dude today. Ha, diyor günün nasıl geçti? I you don't meet asking. Asking. Diyor aç mısın mı diyor, bir şey diyor. Yeah, you jup T R not bu. Okay. Okay. Herhalde gitsem mi? Yo. Kanka bastığı zaman sikiyor. Yo basmayacağım dur. Lan İngilizce soran var mı? Ne dedi orada o? Normali götürecek de beni yemeye. Oğlum mouse sensitivity'si yine sıfırlandı. Ben niye çıksam ki buraya? Ve temizlik mi yapacağım? Niye? Yo. Oğlum ben demin yattım da zaten. Bir daha niye yatsam ki? Yatma efekti yok. Ha burası offline. O herhalde sıçtım boku yine temizle diyor amına. Yo bununla alakası yok. Odadaki kutuyu alsana. Ha kutu alınacak bir şey yok ki. Kılıç kalkan. Ananı sikeyim ne alaka? Oğlum bu diğer oyun yoktu bu arada. Bu ne alaka onu anlamadım. Bu öldü amına koyayım. Ana. Oğlum ben Şiren'i öldürdüm. Anlamadım bir şey. Anneni sikeyim bok gibi. Sen eskaks. Anasını sikeyim yarrak gibi.
Bulamadım aga.
Niye bulamadın aga?
İslam Ekşioğlu haberin olsun, seni domaltıp bağırta çağırta bağırta sikeceğim, haberin olsun.
La oğlum. İnşallah. İnşallah yaparsın. İblis bir ben oynarım ya.
Lan şu
Cümleten S nokta A menüden ne var?
lan şu pazar geceki oyun oynayalım be. Ne diyorsunuz? Ama oyun uzun be. Nasıl yapacağız şunu? Oğlum onu oynayasım var bu arada. Ben V R'e indirdim, onu ilerleyen zamanlarda yapacağım.
Abi C S gir kasa aç bıçak çıkar oradan satıp Monopoly gir kasa iki kata he. O ah oh ah oh ah oh ah oh.
Ha bak oyun bu arada erken bitti. Ben bir, bir yerde bir salaklık ettim bu arada ya. Oğlum oyun öyle bitmemesi lazım. İmkanı yok. Niye öyle oldu ben onu anlamadım. Bir daha girelim mi oyuna? Ben hele gizli sonu buldum ha. Ben sanatçı bu oyunu direkt bitirdim. Bir daha girelim mi? Bence girelim. Girelim be. Oğlum onun gizli sonunu bulduk biz be salak gibi. Şuraya tek atıyorsun amına. Bak atarım hızlı, hızlı yapacağım hızlı hızlı. Kanka şimdi iki nokta doksan dokuz para verildi buraya. Ben bundan bu kadar performans yani. Oyun böyle bitmemesi lazım. Hem oyun funny oğlum. Korkunç değil. Tamam biraz korkunç, benim gerildim amına koyayım da yapacak bir şey yok. Hayır bağırma diye bir şey yok. Orada ben yanlış oynadım. Niye böyle bir şey var ben anlamadım. Bak İngilizcesi olana oyunu çevirsin, ben de ona göre ilerleyeyim. Salak gibi gittim kılıç aldım. Oğlum ikisi çok iyi. Aşırı iyi. İnşallah üçü de çıkar amına. Ne bak kanks? Oğlum tuvalet. Mal gibi oraya girip bir daha şey mi etsem onu? Yo hızlı hareket etsem. Tamam aşı. bir, iki, üçte patlıyoruz oraya. beş tane olması lazım. Şimdi tuvalete gideceğim. Kanka onu gördüm. O soru zaman onları normalde görmemiz lazım. Söyle lütfen yarra. Böyle kulakları kapatın. Yemek yiyen varsa I'm sorry. <laughs> Görüşürüz kanks. Fena. Tamam şu an yeri açabilirsin. Tamam açın. Tamam sorun bundan sonra işte. Normalde bunun beş tane serisi var. Niye demin erken bitti ben onu anlamadım. Ha bak. Hey. Welcome. Back. What? Why are you doing it today? Günün diyor nasıl geçti? If you don't mean asking. Asking ne?
Ha, kutuları sormak tamam. Bu da ne ki? Just for Nick. Heart. Job is good. Tamam o şey. Your house, my new house. My new house bu ne oluyor? Tamam o şey. Uh, no is a mighty way. I have. Ha, burası biraz uzun bir okusanıza be. Aa dur lan, mikrofon bazen gidiyor. Tamam o şey. Ha! Ananı sikeyim, ben demin gizli sonu buldum o zaman. Okey. Onu ben niye ameliyat yapıyorum şu otelde, onu anlamadım. İstesen de oynayacağını bitirebilirim bu arada. Hamur aldığım gibi saplarım bunu amına. <laughs> Yok kanka, gene bitirsem bitirme, gerek yok ya. Neyse şu kılıcı sokarım onu götüne. Aa! Kılıcı elimle taşısam. Ama o zaman kılıç aşağı düşer. Kapı sesi biraz yavrum gibi, yapacak bir şey yok. Hayır oyun çöptü. Oyun komik ve funny. Oğlum böyle oyunlar insana hoşuna gider. Bunlar angut amına. E şimdi ne yapacağım? Herhalde insem aşağı. Yoksa yatsam mı? Bir yatmaya bir deneyeceğim. Aa, adamla gitsem konuşacağım amına. Hu hu. Aman is welcome. Well done. Go and sleep. Diyor git uyu. Tamam o şey. Ya burası açılmıyor ki. Ne yarram? Gene mi sıçacağım? Ya oğlum ben sürekli niye sıçıyorum? Amına aa, açık sıçacağım. Ve çene kapanır. Salak oyun amına sürekli tuvalete sıçmaya giderim ya. Nice. Kılıcı alayım mı lan? Yok ya sikerim. Ben yatacağım.
Yapma be. Bu ne şimdi onu anlamadım. Hello. Ee, diyor güzel uyudun mu? Yeah. E, güzel uyudum, ne güzel. Ee, you e, bir şey için üzgün. I hope you are no I job for you. No die. Her yemek yiyeceğim. Yo. Canım amel olacağım. Oğlum bu sefer bana yerleri temizleyecek büyük ihtimal ha. Ya amına koyayım tuvalet ola ya. Onu bir sikeyim ben oyunu amına koyayım. He? Ya sıçtım bokları temizledi amına. Bitti mi lan? Açe. Ben bunu soksam o zaman buraya. Hello? Mişas. Ha bırakılıyor mu? Yok. Oğlum bu meşaz alınmıyor ki. Burada temizlenmiyor. Kanka yemek yerini kaldırmış ha bu arada. Ha maçı. Herhalde ben yatsam uyuyacağım. Zıbarto. Uh, run and don't look back to you. Ne bu? Amına koyayım bu neydi şimdi? Öyle yarrağıma bak. Ananı siktim şimdi dur. Ananı siktim karşı etti. Kapatmış burayı. Comfort. Hello.
United X. Uh, oh. İsmini Siverio Skill Avake. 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 Avake tanıdık galiba. Yeah. Bir şey geçsin yine üzgün go sleep diyor. Amına koyayım gene uyuyacağım herhalde. Ha bu beni korkuttu ya. Bu herhalde rüyasını uyandı geldi buraya. Tamam o şey. Ha bu ne? Burada bir sikim yok. Tamam. Kapatmış orayı. Amcık. Hello, good morning. He. Bir, bir tık gerici sanki ha? Oğlum buna basarsan büyük ihtimalle yeni gelecek önüme amına koyayım. Ee, is everything okay? Yeah, yeah. Everything is okay. T R small. Ee, gülümseyleme ilgili bir şey diyor. Fix it the son. Ee, bu benim de herhalde son günüm. Ah no. I meant yes. Ee, are you scared sprout? No. Hayır istemiyor bu. He, oğlum adam da değişmiş. What, what the fuck? İnanılmaz şok. Şu an ölüyor adam. Yapacağınız sonu sikeyim. Tek attı amına koyayım. <laughs> Eee ne yapsam ben şimdi? Sensitivity. Ne ram? Aa, ay fıçkın uyarıyor meşazla falan. Ben ne yapsam ki? Oğlum bunları nereye tutacağım? Ananı sikeyim oyuna bak. Şurada ayarla amına koyayım. Her yerde ameliyim. Şirek soğanı sevmez bu arada. Kıçı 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 kıçı. Oğlum ben büyük ihtimal unuttum bu ara. Bir yere girmedim amına. Büyük ihtimal ölmüş olabilirim bu arada. Oğlum her yerde şey var.
O kaç tane toplayacağım? Anlamadım şeyi. Nice. Lan ne gel geç yarram. Gel gel. Gel amına gel. Dur bakalım, dur bakalım bekle. Kıçı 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 kıçı. Nice. Koş. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Doş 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 doş. Nice. Easy. Enayi salak öyle bilmiyor ki. Ananı sik. Ha bitti. Güzel. Thank you, thank you, thank you, thank you. I love you so much. I love you.